Herkese selamlar. Sefa ve Hayata Dair hepiniz hoş geldiniz.
Yağmur kanalına hoş geldiniz.
Evet, bu videoda ne çekeceğiz arkadaşlar? Sizlerin de tahmin edeceği üzere açıklamada zaten yazıyor. Bugün cezalı bir oyun oynayacağız. Bu oyunda bilemezsen ölersin adı altında yapmış olduğumuz bir challenge.
Ölersin.
Hazır mıyız Yağmur Hanım?
Hazır değilim.
Bakalım, ben hazırım. Hazır mıyız?
<laughs> Hazır değilim.
Evet, şöyle reklam olmadan gösterelim. Hayatında tıraş oldun mu hiç?
Hayır.
Tamam, artık olacaksın. Evet, şöyle. Lan ne zamandır almıyorum ben de. Video için köpük aldım.
Tamam çok.
Aha.
Yeter, yeter. Köpüğümüz bitmesin. Daha on sorumuz var. Ne yaptınız Sefa Bey?
Evet.
Ha, taş kağıt makas mı yapacağız?
Önce taş kağıt makas yapalım.
Ben diyorum ben önce ben başlayayım.
Önce taş kağıt makas yapalım, sonra.
Haksızlık olmasın. <laughs>
Aha, kırdım valla.
Hayır, daha başlamadık.
Nasıl başlamadı?
Hayır, daha öylesine yaptım.
Tamam, son. Ya hep bunlar oyuncu ya. Al sardım.
Ay, yapma.
Geliyor. Geliyor ilk sorumuz. İlk sorumuz geliyor.
Keşke ben olsaydım.
Tamam, sorumuz geliyor. Satrançta kale nasıl ilerler? Bir kare yana, L şeklinde, yatay ve dikey, çapraz. Satrançta kale nasıl ilerler? Bir kare yana, L şeklinde, yatay ve dikey, çapraz.
Bir kare yana.
Da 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 dam.
Nasıl, doğru değil mi?
Hayır.
Ne?
Yatay ve dikey. Yatay istediği kadar gider. Yatay şeye kadar gider.
Oynamadım ki hiç.
Şaka yapıyorsun.
Yapmayacaksın değil mi?
Gel buraya.
Aa, çok.
Gel. Gel. <laughs> Çok zevkli. Gel lan buraya. <laughs> Evet. Daha köpüğümüz var. Gözüne bence dokundurma.
Top sen dokundurdun.
Evet. Gelsin senin sorun hadi.
Çok tanrılı dinlerde tapınılacak nesnelere ne ad verilir? Çok tanrılı dinlerde tapınılacak nesnelere ne ad verilir? Sembol, pagan, idol, doğa.
Çok tanrılı dinler, dinlerde.
Tapınılacak nesnelere ne ad verilir?
Evet.
Tam sembol, pagan, idol, doğa.
Sembol.
Dırırırın.
Değil mi?
Ay, çok heyecanlı. <laughs>
<laughs> Değil mi? Ne? Cevabı söyle o zaman.
Cevap idol.
İdol mü? Vallahi hiç aklıma gelmezdi. Eyvah eyvah.
Önce şöyle bir burundan.
Eyvah.
Bunun acısını çıkarmadan olur muydu? Dönönönön. <laughs>
Şu an sol taraf göremiyorum.
Dur şöyle. <laughs> Yırsam.
Tamam hadi hadi devam et.
Çok silme.
Tamam, göremiyorum, önümü göremiyorum.
<laughs> Tamam iyi.
Tamam, havlu kalsın.
<laughs> Hayır, ortada kalmasın.
Empoze etmek kelimesinin Türkçe karşılığı nedir? Aşmak, baskılamak, mobbing uygulamak, dayatmak. Empoze etmek.
Dayatmak.
Dayatmak mı?
Değil mi? Ne? Tekrar söylesene.
<laughs> Doğru bildi arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Tebrikler. Evet.
Oh be. Bunu muhtemelen bileceksin. Ama ben yine de soracağım. Aralara çünkü güzel şeyler, sorular bırak. Depozit, depozite kelimelerinin karşılığı olan, karşılığı olarak kullanılan isim hangisidir? Ödeme pay, payı, peyi olarak yazmışlar, bilmiyorum.
Tamam. Payı.
Aynen. Ee, dara, satın alma, güvence aknesi.
Ödeme payı. Payı ya da.
Gerçekten mi?
Evet.
Ciddi misin?
Ya da ne dedin?
Hayır, benim bilemedi.
Güvence akçesi.
Güven. Aa.
Çünkü güvenceye alıyorsun. Kendine <laughs> vuracaksın.
Hadi. Allah'ım ya.
Nasıl bilemezsin bunu?
Hayır ama çok neyse. Çok saçma oldu ya.
Geliyor.
Gelsin hadi.
Geliyor.
Gelsin.
Geldi.
<laughs> Evet, se senin soru sana, sana geliyor şimdi.
Dur şuradan açayım.
Keşke daha zor sorular seçseydim. Aa, nefes alamıyorum. Burnumu aç. Evet, Cumhurbaşkanlığı konsolosluğundaki on altı yıldız neyi ifade eder ya da temsil eder?
Hı.
Büyük şehirleri, gücü, Türk devletini ya da herhangi bir temsiliyeti yoktur. Öyle sıradan koyulmuş. Bence bilemezsin.
Büyük neydi? Büyük.
Hı? Bir sempol değil.
Büyük şehirleri ya da gücü.
Büyük şehirleri diyor.
Gücü müydü?
Hayır, Türk devletini temsil ediyor. Sen nasıl cumhuriyette yaşıyorsun? Gel buraya.
Uy.
<laughs> Gözümde yaşlar, koskoca mazi.
Gözüm.
Sevgilim nerede, ben neredeyim?
Gözümü açamıyorum. Ben gözümü açamıyorum.
Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Böyle miydi?
Neyse gözüme çok geldi.
Evet. Gelsin bakalım benim sorum.
Arziyat ne demekti? Arziyat ne demek? Yer bilimi, sunma, genişlik, bildirme.
Arziyat.
Arziyat ne demektir?
Tekrar alır mıyım, alabilir miyim cevapları?
Yer bilimi, sunma, genişlik, bildirme.
Genişlik. Değil mi ya? Oğlum bu nasıl soru?
<laughs> Denenenen.
Hiç duymadım bu kelimeyi bu arada.
Yer bilimi.
Yer bir... Aa neyse. Neyse gelsin hadi gelsin. Allah'ım ya.
Gözüne de iyice şurada.
Da, ah.
<laughs> Çok yakıştı ha kız.
Evet geliyor geliyor. Çay saati ile ünlü ülke hangisidir? Çin, İngiltere, İspanya, Türkiye.
Çin. Çin.
Ta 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 tam ben de Türkiye demiştim ama maalesef cevap neymiş biliyor musun? İngiltere. Garip geldi bana ama İngiltere'ymiş.
Çok gözüme vurma.
Gel kameraya bak ya. <laughs>
Ağzım
Evet, gelsin benim sorum.
Aa, gözüm burada kalmış. <laughs>
Ha? <laughs> Evet, Yağmur Hanım'ın kirpiği buraya kaçmış. Neyse, evet gelsin.
Yalnız ağzımı bilerek vurdun herhalde konuşmayayım diye. Evet, hazır mısın?
Evet, çok.
Giysilerde boynu saran yaka çeşidine ne denir? Kayık yaka, balıkçı yaka, kraliçe yaka, bisiklet yaka.
Bisiklet yaka.
Nasıl bildim ama bisiklet sürmeyi sevdiği için kesin dedim bisiklet yaka diyecek.
Değil mi?
Ama dıdırırım.
Ne?
Balıkçı yaka.
Balıkçı yaka mı?
Balıkçı yaka. En azından ben bir tane bildim.
Ya Allah'ım. Hayır, kendimi çok gerizekalı hissediyorum şu an.
<laughs> Estağfurullah. Hazır mısın? Kameraya doğru bak ama.
Oh. Evet, o da kalmıştır. Nasıl yedi? <laughs> Ha, geliyor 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 geliyor. Geliyor. Geliyor.
<laughs> Gelsin.
Çalışma prensibinden dolayı eski zamanlarda merdanelik olarak anılan beyaz eşya hangisidir? Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, fırın.
Merdanelik mi?
Çalışma prensibinden dolayı eski zamanlarda merdaneli, merdane bak ipucu var, olarak anılan beyaz eşya hangisidir?
Merdane. Neydi şıkları?
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı ve fırın. Bunu bilirsin ya.
Fırındır.
Nasıl bilemedin bunu?
Ne?
Çamaşır makinesi, merdane.
Ha şöyle çevir.
Aa.
Doğru.
Gel buraya.
Yapma ya.
Gel buraya.
Ya. Çok korkuyorum.
Gel. Gel gel gel.
Korkutma beni. Tamam korkutma.
Tamam gel. Ben vurmayacağım ya, gel.
Hızlı vurma.
Oh. Şöyle. Komple.
Gözüm görmüyor.
Bunu nasıl bilemezsin ya?
Oğlum bile sen, sen hiçbirini bilemedin.
Evet hadi gelsin hadi. Al hadi sana köpük tazeleyeyim. Ah, suratım yanmaya başladı.
Evet benim de. Gebeliği en uzun süren memeli hayvan hangisidir? Gergedan, fil, zürafa, balina. Gebeliği en uzun süren memeli hayvan hangisidir diyor. Gergedan, fil, zürafa, balina. Hadi.
Bence balinadır ya.
Hı.
Neydi?
Görme. <laughs> Fil.
Fil mi? Göremiyor ki. Havlu verir misin? Oğlum ana. Nefes al ya. Havlu ver. Oğlum sadece şurayı görüyor. Silecek. Evet geliyor. Bunu muhtemelen bilemezsin. Bilirsen de şaşırırım. Hangisi bir pense çeşidi değildir? Pensenin ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam. Ben muhtemelen de bilir ya. Bilir herhalde.
Pense çeşidi değil.
Kargo burun, kombine, papağan, yıldız.
Tamam. Yıldız. Bildin mi? Çünkü yıldız şey tornavida o.
Oo, tebrik ederim.
Denenenen. Doğru değil mi?
Evet.
Bir, bir anda alıp vurma. <laughs> Korkuyorum artık.
Evet, gelsin diğer soru.
Hangisi ekon- ekonomik mala bir örnektir? Bulut, yağmur suyu, kalem, sis bulutu. Hangisi ekonomik mala bir örnektir?
Ekonomik, mala. Tamam.
Bulut, yağmur suyu, kalem, sis bulutu.
Bulut.
Ben şöyle alayım.
Ama nasıl soru birader bu?
Ya Rabbi şükür. Ay, ay bir şey söyleyeceğim.
Ne neymiş soru?
Ben şey yapmıyorum ki. Kalem. Bak şimdi ekonomik mala diyor. Bulut ekon- ek- ekonomik mal mı? Hayır. Sonuçta tepemizde olan bir şey.
Ha, ben bulut.
Yağmur suyu sonradan sis bulutu ama kalem, kalem, kalem ekonomi.
Ben tamamen çok detaylı düşündüğüm için geldi ya. Ya ben farklı şeyler düşünüyorum ya. Hesaplar falan var ya, bulut hesabı mı ne? Benim aklıma onlar geldi. Allah'ım ya, ver şu havluyu. Göremiyorum.
<laughs>
Göremiyorum la oğlum, havlu ver.
Çok tatlısın.
Bunu muhtemelen bilmeyebilirsin ya da bilebilirsin. Oğlum ben sana ne kadar vicdanlı sorular seçmişim ya.
Ama ne yapabilirim? Ben sıradan gittim ne soru seçtim.
Tamam neyse. Dinleyicilere bilgi ve yön vermek için yapılan konuşmalara ne denir? Ya da konuşma hangisidir? Hidayet, hile, hitabet, hile. Pardon, hayıf.
Hidayet.
Dinleyicilere yön vermek için yapılan konuşma hidayet midir?
Ya da hitap, hitabet.
Artık geçti o iş.
Hitabet mi? Hitabet mi? Tam soruyorum.
Hitabet.
Tamam.
Hitabeti nasıl bilmezsin ya?
Doğru hitabetti tabii.
Hidayet dedik ama. Al sana hidayet.
Tam niye bu kadar sıktın?
Gel buraya gel. Sen, sen kendin gel buraya, bulaştır kendini.
Ben bu kadar mı sıkıyorum? Kendini sık.
Hmm, adamsın.
Ay bayılacağım.
Evet.
Sıradaki. Halk arasında hilti denilen alet hangi alanda kullanılır?
Hmm, aa, bunu bilirim.
Havacılık, bankacılık, <laughs> Salak.
Bö. Bö. Bravo, bravo, bravo. Ee, bö.
Petrol, tesisat.
Tesisat.
Bildi ya.
Haha, bilemedim. Evet.
Sen de sıra.
Geliyor güzel bir soru.
Hadi.
Sanayide yuva içine yerleştirilmiş vidaları sökmeye yarayan ince ve uzun ağızlı alete ne denir? Karga burnu, balık sırtı, kurt ağzı, sıçan dişi.
<laughs> Karga burnu mu?
Oo, bildin ben. Tebrik ederim.
Çünkü bir de bu uzun gibi geldi bana.
Evet.
Karga burnu yani ne olabilir?
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Evet.
<laughs> Ya.
Gelsin. Gelsin son sorularımız.
Hangisi pullu bir hayvandır? Pullu.
Bunu bilirim ya.
Deniz ayısı, kayman, kirpi, vizon.
Oo. <laughs> Bir dakika, bir dakika tekrar say.
<laughs> Jort.
Tekrar say.
Hangisi pullu bir hayvandır?
Tamam.
Puh, ağzıma girdi. Deniz ayısı, kayman, kirpi, vizon.
Değil. Kayman neydi ya? Kirpi değil.
İki şık çıksa mı acaba?
Ya vizon.
<laughs>
Ya vizon ya kayman.
Hangisi? Hadi hadi.
Kayman.
Al.
Kayman diyeceğim ya.
Ya, yapma ya.
Kayman.
Allah'ım vizon nerede?
Merak ettim. Kayman nasıl bir hayvanmış ya? Hiç duymadım. Bayrak, sancak ve flamaların yapıldığı yün kumaşa ne ad verilir?
Bayrak sancak. Tamam.
Pazen, angora, tafta, şali.
O ne lan?
Bayrak, sancak ve flamaların yapıldığı yün kumaşa ne ad verilir? Bilmiyor musun? Bence tekstilci bir şey olarak eskilerden.
Ama ben yani şimdi şöyle bir şey... Dur daha bilme şey yapmadım. Sor, cevabımı vermedim.
Tamam söyle.
Neydi tekrar söyle şeyleri, şıkları.
Bayrak, sancak, flamaların yapıldığı yün kumaşa ne ad verilir?
Hı.
Pazen, angora, tafta, şali.
Angaro.
Gel.
Nereye? Lan! Lan! <laughs> Bende sıra.
Tamam, son soru. Son vuruşumu yapıyorum ya, o yüzden.
<laughs> Tamam artık gözüm gitti.
Ha.
Yapma artık.
Tamam tamam yapmayacağım.
Gerçekten gözüm gitti. Gözüm görmüyor. Şeftali ve kayısı gibi meyvelerin üzerindeki ince tüylere ne isim verilir? Ülger, tenger, dülger, sünger.
Ne?
Ben şunu alayım da ver.
Hayır.
Bak bitirmeye çalışıyor. <laughs> Terbiyesiz. Dur şu üzümden de azıcık alayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika tekrar söyle.
Şeftali ve kayısı gibi meyvelerin üzerinde bulunan ince tüylere ne isim verilir diyor. Ülger, künger, dülger, sülger. Hadi gari.
Dülger.
Ne alakası var yani dülgerle mülgerle.
Salladım ama ya.
Şöyle son vuruş. Dön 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 dön. <laughs> Ya Rabbi şükür.
Ay.
Son vuruş olduğu için. Oo.
Bekliyoruz. Gençler hayırlı akşamlar.
<laughs>
Oğlum gözümü videoyu kapatamayacağız. Evet. Soru bildik. Bildik bir şeyler ya da bilemedik artık. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçekten eğlence dolu ve bilgi dolu, yanlışlarla dolu <laughs> birçok güzel anıların olduğu bir video oldu. Ben gerçekten çok keyif aldım.
Ben de çok keyif aldım gerçekten. Evet, bizleri beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyoruz.
Olmazsanız yersiniz.
Yersiniz. <laughs>
Abone olun. <laughs> Görüşürüz.
Hoşçakalın.